Alastor.
İzin verir misin? Şu an kahvaltımı yapıyorum. Yapıyorum. Ah, bu durumda çok memnun olurum.
Nazikçe.
Hı, şey, şimdi daha az cazip. Ama bugünkü gezintimde bunun icabına bakarım.
Harika.
Sana dokunabilir miyim acaba? Onlar kulakların mı yoksa saçların mı?
Nasılsın?
Patron bu kim? Senin işin onu.
Eğer kabuğuna değer veriyorsan sessizce izle. Selamlar Zesti. Ve bu öğleden sonra asit yağmuru yağacak gibi görünüyor. <laughs> Sadece hak edilmiş bir izin aldım. Ciddi bir şey değildi. Gerçi herkesi diken üstünde tutmak eğlenceli. <laughs>
Böyle bir aptallığa nasıl düşersin?
Bu benim bileceğim bir şey. Ama lütfen tahmin et, teorileri bilmek isterim.
Alemde ortaya çıktığından beri muammadan başka bir şey olmadın.
Senin gibi kadim birinden gelen bu sözleri bir iltifat olarak kabul ediyorum. Hayır hayır, sizin için çok önemli bir görevim var. Burada kalıp ben dönene kadar ön tarafı koruyun.
Hoş geldiniz cehennemin efendileri. Alastor.
Evet biliyorum, bir süredir yoktum. Eminim hepiniz merak ediyorsunuzdur.
Pek sayılmaz. Ama yine de hoş geldin.
Ay canına.
Aa, lezzet.
Savaşmak belki de bir iblisin eliyle olmadı derler.
Evet, muhtemelen belki.
Olabilir.
Aa, hayır bilmiyorum.
Aa, evet bu mümkün. Bu. Son derece verimli bir toplantıydı. Gerçekten çok ilginç. Sen küçük yumurta varlığı, senin için bir işim var.
Aa!
Onları takip et.
Oh! Oh!
Peki, neler duydun?
Oh! Ah, ah. Önce yaşlı adam dedi ki sen kendin değilsin. Meleği öldüren sensin.
O son dediğin neydi?
Meleği kadın öldürdü.
Ne kadar ilginç. Bu ikimiz arasında kalsın, olur mu?
Tamam patron.
Alastor. Yumurtalardan kurtulamamışsın.
Evet, şey, küçük canavarlar oldukça yararlı olduklarını kanıtladılar.
Onları...
Charlie!
Merhaba baba.
Oo, seni görmek çok güzel. <laughs>
Aa, seni görmek de güzel baba.
Yaptırdığımız tadilatın bir parçası. Biraz renk katıyor, öyle değil mi? Tanıştığıma memnun oldum efendim. Büyük bir zevk. Sonunda isminize bir yüz koymak güzel. Gerçi gerçekte çok daha kısaymışsınız.
Bu kim? Kim oluyor bu? Bellboy musun sen ha?
Hayır, ben otelin mihmandarıyım. Beni radyo yayınımdan duymuş olabilirsiniz.
Hmm, hayır, sanırım Charlie bu yüzden ona Hazbin Hotel diyor. <laughs>
Ha ha ha, aslında bu benim fikrim.
Pek akıllıca değil.
Ha ha, siktir git.
Charlie'nin gerçekten çok eşsiz bir vizyonu var. Onun tuhaf isteklerini yerine getirmekten mutluluk duyuyorum.
Oh, teşekkür ederim Alastor.
Oldukça etkileyici bir genç hanım. Hepimiz onunla çok gurur duyuyoruz.
<clears throat> Charlie canım, <laughs> beni diğer arkadaşlarınla tanıştırmayacak mısın? Komine yine şef varken yanında. Bedava Michelin
Başından beri sadık rahibe gibi. Kim güldürür cinaslarla seni idari yapımcın.
Bu doğru.
Her şeyine yetişirim kankan en sadık otelcinim. Gideri nasıl da tamir ettim.
Sıkışmıştım, teşekkür ederim. Sen miydin?
Müteşekkirim kurduğumuz bu bağ.
Aa.
O çocuksun hayallerimde olan.
Aa, ne?
Öz kızım gibi önemserim seni. Az komik ama benim sanki senin baban. Derler ki yardım aradığında yönlenilmeli az karşı koyana.
Başka
Bazen öz ebeveynler birer ahmaktır. Seçilmiş aile her zaman iyidir.
Ezikler takımı.
Götünü çek şarkımdan.
Senin mi? İlk ben başladım.
Ben söylüyorsam ben bitiririm.
Ha seni rüküş bok parçası. Bu... Kim?
Mimzi. Oh.
Dinle, bu civarlardan geçiyordum. Senin bu...
Elbette tatlım. Burada herkese kapımız açık.
Oo, ne güzel.
Çok eskiden beri hayattayken aynı çevrelerdeydik.
Ah, bu kız oldukça yeteneklidir. Ho ho! Onu altın çağında görmeliydin.
Hey! Dikkatli konuş esmer ve ürkütücü şey.
Kalıp sohbet etmek istesem de Charlie ile devam etmemiz gereken bir tur var. Olur mu hiç? Bu oteli birlikte kurduk ve birlikte göstereceğiz. Öyle değil mi Charlie?
Aa, doğru.
Diğerleri yerleşmene yardım etsin. Ben kısa süre içinde dönerim.
Bu kadar hızlı etkili olmuyor.
Ha?
Ancak biraz daha üstünde düşünerek başaracağımıza inanıyorum.
Konuşalım mı?
Evet, ne oldu?
Mimzi sadece bir şeye ihtiyacı olduğunda ortaya çıkar. O sürtük tam bir bel.
Benden gelemeyeceğim bir şey değil. Endişelenme Husker. <laughs> Aklı başında kim bana karşı gelir ki?
Yani <laughs> bir ve kimse nedenini bilmiyor.
Bilmelerine gerek yok ve sen de o bulanık kafanı bunlarla yorma.
Eh, ruhuma sahip olabilirsin.
<laughs> Ama öylesin. <laughs>
Tasmalı biri için çok büyük konuşuyorsun.
Ne dedin sen? Eğer bunu bir daha söylersen ruhunu tek tek parçalara ayırır ve çığlıklarını beni senin gibi sorgulamaya cüret eden diğer tüm saygısız zavallılara ibret olsun diye yayınlarım.
Anlaşıldı.
Çok güzel.
Ha, güzel sohbetti adamım. Arayı kapatmamıza sevindim.
Ben ilgilenirim.
Hayır canım, bunu bana bırak. Artık herkese neden burada olduğumu hatırlatma vakti geldi. E uğraşmamaları için herkese küçük bir hatırlatma. <laughs> Madem geldiniz, her birinizi yiyip bitireceğim.
Ben... Oh!
O sadece bu oteli savunuyor. Umduğumdan biraz daha sadistçe olabilir. Ama bunu benim için yapıyor.
İçimi dökmeyi acayip özlemişim. Melis'in Mimzi. Şimdi ciddiyim.
Sin.
Sırf senin pisliğini temizlemem için bile bile buraya tehlike getirdin. Buna izin veremem.
Ama hadi ama seni tanıyorum. Seni kalpsiz aşağılık herif.
Eğer gerçekten kefarete bir şans vermek istiyorsan kalabilirsin. Ama ikimiz de bunun senin tarzın olmadığını biliyoruz. O yüzden gitmelisin.